Hey hey Lejyoner Tips takipçileri, bir videoda hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte 15 Temmuz analizlerini yapacağım. Toplamda 2 tane maç var. Çok maç var aslında ama her zamanki mentalitemizden şaşmayacağız. Tek kasa tek kombin yapacağız ama bugün yine kasa maçımız yok. Çünkü çok küçük maçlar var. Bu küçük maçlara da ben fazla para basmak istemiyorum açıkçası. Sadece tek kombinimiz olacak. Yine dünkü gibi bir şeyler vurmaya çalışacağız arkadaşlar. Dünkü kombinimiz maalesef başarısız oldu. Ama ben bugün kazanacağımıza inanıyorum. Çünkü güzel karşılaşmalar var gerçekten aklıma ve kalbime sinen, mantığıma sinen karşılaşmalar buldum iki tane size. Bunları değerlendireceğim. Zaten burada şeylerini koydum, kupon şeklinde koydum. Buradan da bakabilirsiniz. Eğer analizleri beğeniyorsanız bir yorum atarsanız, abone olursanız, bugün istatistiklere baktım. Kanalın istatistiklerine güzel gidiyoruz ama videoları izleyenlerin %80'i %90'ı arkadaşlar kanala abone olmamış. Abone olursanız artık gerçekten çok sevinirim. Bakın yani biz 3000 lirayla başladık bu şeye. Yaklaşık 5 kat 15.000 lira falan para kazandık. Yani gözünüz önünde kazandık. Diğer şeylere bakabilirsiniz, videolara bakabilirsiniz. Gerçekten iyi ilerliyoruz. Sizin için buradayız. Kanalda siz de destek verirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bu şekilde arkadaşlar hep birlikte büyürüz diyorum, kazanırız diyorum. İlk olarak ben Botoşani FC FCSB karşılaşmasından bahsedeceğim. FCSB geçen sene ligi ikinci bitirmişti. Gerçekten iyi işler başarıyor. Baktığımızda hazırlık karşılaşmalarında da iyi sonuçlar aldığı, 3 tane, 4 tane gol attığı, 5 tane gol attığı karşılaşmalar var. Genel olarak hep üstün tarafta. Botoşani ise fena olmayan bir hazırlık şeyi geçse de ben açıkçası FCSB'nin rakibi olmadığını düşünüyorum. İlk karşılaşmadan FCSB yenilmeyeceğini düşünüyorum ve gol atacağını düşünüyorum. Baktığınızda FCSB'nin 0.5 üstü arkadaşlar 1.18 oran vermişler. Bence güzel bir oran. Ben bu şekilde değerlendireceğim. Daha sonra Puskas Inter Turku maçında biliyorsunuz konferans ligi elemeleri var. İlk maçta Puskas iki tane direkten döndü. Müthiş top oynadı Inter Turku'ya karşı deplasmanda. Kazanamadı. Ama ben bu karşılaşmada açıkçası Puskas'ın turu geçeceğine inanıyorum Inter Turku'ya karşı. Baktığınızda gerçekten arasında kalite farkı var. Puskas Bulgaristan Ligi temsilcisi, Finlandiya Ligi temsilcisine karşı bu turu ben geçeceğine inanıyorum. Çünkü ilk karşılaşmada da dediğim gibi 1-1 bitmesine rağmen iki tane toplara direkten döndü. Her zaman bir şeyler deneyen onlar da, gol atmaya çalışan onlar da. Bu yüzden ben bu karşılaşmanın özellikle evindeyken kazanacağını düşünüyorum. Hani kazanacağını düşünüyor olsam da kazanıyor oynamayacağım çünkü Biliyorsunuz biz de genel olarak bankolara gideriz. Bir şekilde hani berabere kalma ihtimali de olacaktır. Ama turu geçeceğini ben Puşkaş'ın inanıyorum. En kötü penaltılardan geçecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Puşkaş Akademi'nin. Baktığınızda kuponumuz 1.42 oran veriyor. Golvar.com'da arkadaşlar biliyorsunuz turu geçer bahsini oynayabiliyoruz. Farklı sitelerde bu tarz şeyler yok. Farklı mecralarda, bültenlerde bu tarz oranlar yok. Golvar115.com'da. Bunu değerlendirebilirsiniz. İlter Turko'nun Puşkaş'ın turu geçebileceğini. Yoksa diğer bültenlerde mesela sadece maç sonucu 1 bulabilirsiniz ya da farklı farklı şeyler vardır. Ne bileyim işte 1 olur. Ne bileyim ilk yarı sonucu olur, olur, o tarz şeyler vardır ama turu geçeri bulamazsınız. Burada gerçekten gol var 115. Dediğim gibi yine kalitesini konuşturarak bize güzel bir oran açmış arkadaşlar. Bunu değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi ben golvar115.com'da oynuyorum. Buradan yatırmada ve çekmede herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. İşime de geliyor açıkçası. 5 dakikada trink çekiyorum. 5 dakikada trink alıyorum. Gerçekten müthiş iş başarmışlar. Onları da tebrik ederim diyorum arkadaşlar. Ben şurada gözünüzün önünde 1000 lira basayım. Ben bu kupona toplamda 427 lira size bir kazancı olacak onun arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirelim ve bahsimiz kabul edilsin. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.